Ya hasretli bir hayat.
Arkadaşlar bugün resim atölyemizdeyiz.
Bak resim yaparken bir resmini yaparken. Abi baksana ne kadar rahat fırça atıyorum.
Resimlerimiz.
Ben bana bir yapsam.
Sen bilirsin. Nasıl evin? Bu yani beyazlar firma.
Bunlar tabii ki çok az resim ama çoğu resimlerimiz evlerimizde. Yapan evlerine götürdü. Değil mi arkadaşlar? Çoğu resimlerimiz evde.
Şeylerim beyaz. Koltuklar bordo. Bordo gri.
Manzaramız harika. Çok güzel oldu şu.
Evet.
Henüz astar çoğu zaten. Değil mi Emine?
Evet canım.
At, ata bakar mısın?
Evet. Ay ben de maskemi çıkartayım. Gözlüğümü de çıkartayım.
Selmacığımın resmi de çok güzel. Kızımızı çekmezsek olmaz. Bu kimin senin mi?
Olmaz. Benim.
Hmm. Astar atıyorsun.
Evet astar atıyorum. Sokak resmi.
Hı hı.
Güllerim bu arada çok güzel açıverdi.
Çok güzel evet eline sağlık harika olmuş.
Teşekkür ederim. Hocamın da ellerine sağlık. İyi ki var hocamız. Böyle bu hocayı biz aramakla bulamayız hiçbir yerde.
De. Teşekkür ederim.
Resim yaptırmak isteyenlere duyurulur.
Meral bıyıklı diyorsun.
Meral Bıyıklı.
Vakfı Kebir.
Vakfıkebir Halk Eğitim.
Meral Bektaş bıyıklı.
Bektaş, ha, kızlık soyadını asla unutma.
Asla.
Asla unutmasın.
Muhteşemsin. Her zaman gibi. Oh.
Evet öğretmenimiz. Meral'cim kolay gelsin.
Merhaba. Teşekkür ediyorum.
Ay ne ferah girince böyle bir mis gibi boya kokusu alıyorum. Ay nasıl ferahladım.
İlk kez boya kokusu
Arkadaşlar dışarıdaydılar.
Teşekkür ederim.
bizi rahatsız etmiyor.
İyi ki varsınız.
Evet bir kısım arkadaşımız da gitti.
Hepimiz iyi ki varız.
Saçlar da çok güzel havalı.
Bir kısım arkadaşımız da gitti.
Ay bu yeşilin tonu var ya Meral Hocam muhteşem oldu.
Evet.
Evet.
Hangisi?
Çok beğendim şu yeşili. Karma katmayın.
Hmm. Resminiz nerede? Hayır, şu ha, orijinal telefonunda mı?
Ha bunun orijinali hemen gösteriyorum. Hı hı.
Bunu da mı şey yapacağız?
İlvecim merhaba.
Canım, canım. Nasılsın? <laughs> Canım benim.
Aa, evet.
Canım.
Şöyle. Şu karşıki resim orijinali. Çok güzel olacak ama.
Evet.
Evet çok güzel.
Şaziyeciğim şu duvardaki resmi gördünüz mü?
Onları gösterdim evet.
Harika olmadı mı sizce?
Şu an öğretmenimin çalışmasını.
Kadın zina yaptığı için cezalandırıldı.
Kapattık eve. Eve kapattık.
Ay kamerada çıkar sesini.
Evet kapattık.
Ben ellerimi
Bundan sonra haremlik selamlık olsun.
Sihirli eller değil mi?
Evet, bence de. Muhteşem. Bugün zaten zaten her zaman olay yaratıyordu da.
Bugün
Bugün sınav sınıf geniş olunca bir gözümüze mi baktı ne?
Hayır sınıf geniş olunca aşka geldi hocam.
Aslında baştan da öyle olmalıydı aslında.
hocam rahatladı rahatladı.
20 senedir mücadele veriyorum hocam.
Ama öyle olmuyor Mümine.
Aynen.
Evde orada
Ama yani kaymakamlık
Evet.
otururken eşya dizaynımızla rahat bir odadaki dizayn aynı mı?
ayrıca daha hızlı oldu.
Sınıfımız kırıldı.
Ay. Bak ıslak mendilini çıkarmadım Murat.
Ee, arkadaşlar burası böyle duvar kapalıydı.
Evet.
Bu tarafta kapalıydı.
Evet.
Biz bu sadece şu alan bize
Kadın zina yapmış.
bizim idi şu alan.
Karartıyoruz onu etrafında.
Biz burada tabii ki çok sıkışık kalabalık olduğumuz için ee,
Bana bak. Esra Erol'a çıktı bu değil mi?
Evet.
sonra biz
Şimdi bu kaç kat daha görecek?
Ben bilmiyorum.
bu duvarı rica ettik.
Hocam buna daha çok kat atmayalım derim.
O var ya rölyef gibi üç kat olacak o resim
Kırdırdık. Şu ileri doğru açıldı.
Anne burada boyayla bir tablo yapılırdı.
E yapma çocuğum. Keşke onu bitireydin yeni tablo alaydın.
Kaymakamımız Sayın Hacı Arslan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Müdüre hanımımız Cemile Hanım'a, Mustafa Bey'e, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Ne?
Sınıfımızı genişlettiler, büyüdü, rahat bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz burada.
Çok minik ama bu kocaman bir tuval tasarı gördüm. Burada çok minik yapamayız ki. Şöyle olur. Yani hiç görünmez bacak veya şurada olsa tamam. Ama şurada görünmez hiçbir şey. Ağaç bile bak düşün.
Yani görünmez diyorsa görünmez. Ama şuraya koy istersen.
Çok ha, oraya olur.
Emineciğim kolay gelsin.
Oraya koy.
Teşekkür Bence yapma derim sana. Yani yakışsa diyeceğim sana yapalım.
Evet, tabii ki siz bilirsiniz.
Harika
Ama ben çok taraftar değilim.
resminiz.
Semacık bayıldı sınıfın büyümesine. Bir yorum yaptı, içi gitti falan. Dün bana Handan bana mesaj çekti. Kübra Instagram'dan mesaj çekti açık göz.
Kapısı kapının arkasında.
Sınıf ne kadar güzel oldu diye. Ben diyorum Sema dedim ki muhteşem oldu.
Evet sınıfımız muhteşem oldu.
Harika oldular.
Bak ellerindeki
Yani giden arkadaşlarımız da çok beğendi. Maya onlar.
yaklaştırıp gösteriyor.
Ve şu mavilik çok gözüme battı.
Öğretmenim bu resim.
O Hatice arkadaşımızın resmi. Kendi tasarladı.
Hı hı.
Kendisi hep yaptı, hep çalıştı.
Ee, tamam. Bence tamam. Bir yere asalım. Şuraya asalım onu da bir bakalım onu.
Of of dumanlı dağlar.
Şey cennetli mi gördün?
Ne yapıyoruz? Tabii hazırlanıyor muyuz?
Bakalım. Kaptanı dedim ya.
E onu soracağız.
Sanki çok çiğ kaldı bana.
İşte o bulutlar rahatsız etti beni. Bir dakika bir dakika onu dedim demin rahatsız etti beni
Ha.
O bulutlar şöyle dalga gibi dağılabilir mi hocam?
unuttuk yani. Şimdi onu bir bakayım.
Bu da bir Naz arkadaşımızın resmi.
Harika ağaçlar değil mi?
Evet ağaçlar ahenkle dans ediyor.
Çok süper ya.
Çok yetenekli arkadaşımızdır. Üç günde bir resim bitiriyor. Onu da belirtelim.
İlve nerini nereye koymuştuk?
Helal olsun ona.
Nuray.
Efendim. Evet, nerinin arka tarafına çivi asıp onu oraya asmak lazım.
Öğretmenim ne? Biraz daha mı sis yoksa?
Yok şu mavilik azıcık ölmesi gerekiyor.
Ha. Aslında oraya çivi asıp Evet, oraya asmak
Ha.
Maviliği azıcık siliyorum.
lazım. Ben şu kalemi değişebilirim. Çok kötü olmuş oraya.
Nuray şu maviliği azıcık götür.
Neden gülüyorsun İlvecim?
Azıcık gri, biraz gri.
Neden gülersin İlvecim?
Gri.
Sınıfımızın haline bak, şuradan bir bak.
Ay harika görünüyor
Nuray saat kaç oldu?
Nasıl genişledik değil mi?
ya. Ya var ya
Ha, iyi.
O zaman hiç boyasım yok.
uzakta olanlar hayran kalacak.
Yeşil kullanmak isteyen buradan kullansın.
Emineciğim görüyor musun nasıl genişledi sınıfımız?
Hayır.
Çok güzel.
Yarın kullanırım yazık ya.
Yarın yeşil yapacağım Aa!
Hocam bozmayayım ben bunu. Bitti, bitti ders bitti arkadaşlar.
Arkadaşlarımızın çoğu dışarıda
Hocam ben bozmayayım bunu nasıl? Aynen.
Şey için aradım
moladalar.
O, orada bir tane kılıç var ya.
Kılıç var.
Hayır yukarıda. İlve bir İlve ablan şeyi var orada kargosu.
İlle baş diye.
Onu alın. Al eve getir onu ben dolaba getireceğim.
Hı hı.
Tamam mı? Alıyor musun?
Herkese selamlar.
Herkese selam.
Selamlar. Selamlar. Vakfıkebir Halk Eğitim Merkezi Meral Bektaş Bıyıklı'nın öğrencileri olarak
Ay yürüyüşüm değişecek ya.
Resim atölyemiz.
herkese sevgiler, selamlar, hoşça kalın.
Şöhret olduk yürüyüşümüz.